Evlilik ve aile hayatı. Dini ve hukuki açıdan birçok tanımı yapılan evlilik, insanın doğasının gereğidir. Aile, insanın içinde doğup büyüdüğü, hayata atıldığı en küçük sosyal birimdir. Toplumun çekirdeği ve huzur yuvasıdır. Şu ayet-i kerime evlilik ve ailenin ne kadar önemli olduğunu, huzur verici olduğunu ortaya koymaktadır. İçinizden kendileriyle huzur bulacağınız eşler yaratıp aranızda sevgi ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunlarda düşünen bir toplum için dersler vardır. Yüce Allah'ın iradesiyle ilk insan bir aileye sahip olarak yaratılmıştır. Bu da evlenmenin ve aile olmanın neslin devamı ve korunması için ne kadar gerekli olduğunu ortaya koymaktadır. Soyu temiz nesiller yetiştirmenin yolu, eşlerin meşru ölçüler içerisinde kurdukları aile yuvasından geçmektedir. Zira insanın cinsel arzuları aynen açlık ve susuzlukta olduğu gibi doğal olgulardır. Ancak açlık ve susuzluğun hırsızlıkla giderilmesi nasıl çirkin ve yasak ise cinsel arzuların da haram yollarla giderilmesi çirkin ve yasaktır.